Başkanım kolay gelsin.
Sağ olun.
Termik santrallere işçi alımı ile ilgili bir açıklamamız var sanıyorum.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz efendim?
Öncelikle değerli basınımız hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum.
Şimdi bölgemizde herkesin bilmiş olduğu üzere üç yüz kişi işçi alımı var.
Evet.
Bu işçi alımı her nedense Türkiye geneli yapılıyor. Maalesef diğer bölgelerde bu tür alımlarda bölgesel alım oluyor. Bizim gençlerimiz gittiği zaman kabul dahi edilmiyor. Şimdi Türkiye geneli alımı karşı değiliz ama en azından iki yüz tanesini buradan bölgesel alım olması lazımdı.
Evet.
Şimdi neden bölgesel alım olması lazım? Buranın külünü, kömürünü, tozunu bizler yutuyoruz.
Evet.
Bağımız, bahçemiz verimsiz hale geldi. Afşin'imizde son zamanlarda ölümlerin çoğu kanserden. Bunların göz önünde bulundurulması lazım. Ben çilesini çekiyorsam sefasını da sürmem lazım.